Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hepinizin kandili mübarek olsun. Fakat sadece böyle birbirimize kandili mübarek olsun kalmayalım. Bu gibi geceler Allahu Zülcelal'in yanında makbul makbul gecelerdir. Bizden geldiği kadar ibadetle, taatle, Allah'a yalvarmak suretiyle vaktimizi geçirelim. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun yolculuğu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, ayet-i kerime zaten ondan bahsediyor. Oradan da Peygamber Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri bahsediyor. Arş-ı Ala'ya, Allah'ın huzuruna gidiyor. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için çok büyük bir şereftir. Onun ümmetine de şereftir. Hiçbir peygamber onun gibi böyle Allah'ın huzuruna, yakınlığına yaklaşmamıştır. Musa Aleyhisselatü Vesselam Kelimullah idi, Allah'la konuşuyordu ama Cebeli Tur-i Sina'da konuşuyordu onunla. Allah-u Zülcelal'in yanına yaklaşmamıştır. Bu bizim için de şereftir. Biz böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetindeyiz. Onun mutabaatini yapmamız lazımdır. Çünkü onun yolculuğu uzundur. Oradan oraya gidiyor, peygamberlerle görüşüyor. Bu şekilde ta arş-ı alaya gidinceye kadar mühim burasıdır. Bakmayın, 5 vakit namaz bizim üzerimize farz kılınıyor. Bizim için büyük bir nimettir. Şimdi bir şehrin valisi derse ki şehir ehli kimin ihtiyacı varsa benim kapım açıktır, gelsin istesinler, ben onlara vereceğim. Bir vali de kapısını kapatıyor, hiç kimse bana yaklaşmasınlar. Hangi iyidir? O kapısı açan, herkes onun yanına giden, ihtiyacını istediği zaman ona veren vali iyidir. İşte Allah-u Zülcelal de 5 vakit namazı müminin miracıdır. O da Allah'ın huzuruna giriyorlar. Allah-u Zülcelal'den ihtiyaçlarını istiyorlar. Allah da onların ihtiyaçlarını temin ediyor inşallah.
Çünkü Fatiha-i Şerif'i okuduğumuz zaman Miraç'tır. Bak biz diyoruz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi seni ibadetle has ediyorum, senden de yardım istiyorum. Ondan sonra diyoruz ehdine sıratal müstakime. Ya Rabbi beni müstakim, doğru olan yola hidayet et. Öyle sırat ki, öyle yol ki sıratallezine en'amte aleyhim. Sen onların üzerine çok büyük bir nimet vermişsin ya Rabbi. Onların yolu bana nasip et. Onlar kimdir? Peygamberler, şuhadalar, sıddıkînlerin yoludur. O yolu bana nasip et diyoruz Allahu Zülcelal. İşte bu da söylediğimiz zaman Allahu Zülcelal de bu miracın karşılığında, bu isteğin karşılığında Allah da bize veriyor inşallah. Şimdi en mühim olan şey bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam son olarak Allah'ın huzurunda ayrılmak üzere Allahu Zülcelal ona diyor ki Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen benden ne istiyorsun? Benden bir şey iste. Benim huzuruma geldin, bir şey iste benden. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Ya Rabbi ümmetim. Ümmetim diyor. Kıyamet gününde benim ümmetim hali ne olacak? Onların günahlarını onları affedeceksin, etmeyecek misin? Diye Peygamber Aleyhisselam o zaman bizi düşünüyor. Allahu Zülcelal'e ona diyor ki Ya Muhammed ileriye bak Aleyhisselatü Vesselam. İleride ne görüyorsun? Ya Rabbi ileride çok büyük bir deniz görüyorum. Ne sonu var, ne ileri var, ne kenarı var. Hiç denizden başka bir şey görmüyorum. Onun içinde bir ağaç görüyorum. Ağacın üzerinde bir kuş görüyorum. Kuşun ağzında da bir mercimek tanesi bir toprak vardır onun ağzında. Bunu görüyorum ya Rabbi. O zaman diyor ya Muhammed bak, o deniz benim rahmetimdir. Ağaç da dünyadır.
Ağacın üzerindeki olan kuş da senin ümmetindir. Kuşun ağzındaki olan toprak parçası mercimek kadar senin ümmetinin günahlarıdır. O mercimek tanesi kadar olan toprak o denize girerse denizi bulanık yapar mı? Hayır yapar. Yapmaz. Denizin içinde kaybolur. O zaman merak etme, senin ümmetinin günahı o mercimek kadar olan toprağın parçası gibidir. Benim rahmetim de bir deniz gibidir. Merak etme, senin ümmetini affederim diyor. Bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu gece günahların af olması için Allah'a yalvarmış. Biz de kendimizi onun rahmetine, onun affına müstahak edelim. Şimdi biliyorsunuz, devlet, bir örnek vereyim size, bir hak tanımış insanlar için. Dilekçe vermeyenler o haktan faydalanır mı? Yok. Dilekçe verecekler, müracaat edecekler, kendi ismini, babasının ismini, adresini, her şeyini devlete verecek ki o haktan faydalansın. Allah-u Zülcelal'inki de böyledir. İnsanların af olması için Allah'ın bir beraati vardır. Ama dilekçe vermek lazımdır. Müracaat etmek lazımdır. Bu müracaat de bahusus bu geceler gibi Allahu Zülcelal'e yalvarmak, tövbe etmek, günahlarımın af olması için Ya Rabbi özür diliyorum. Allah'a yalvarırsak Allahu Zülcelal de çok ayet-i kerimelerde sizin günahlarınız benim yanımda af olması için bir şey değildir. Gök ile yerin boşluğu kadar günah yaparsanız, bana karşı özür dilerseniz hepsini ben affederim, benim yanımda da bir şey değildir. Onun için bizden geldiği kadar Allah razı olsun, Allah hayrınızı kabul etsin. Buraya geldiğiniz zaman Allahu Zülcelal'e sanki dilekçe verdiniz, özür dilediniz. Allahu Zülcelal de sizin o dilekçenizi, o dileğinizi kabul edecek inşallah.
Kul olarak bak Allahu Zülcelal peygamberi götürürken demiyor benim peygamberimi, ben Resulümü götürüyorum demiyor. Esra bi abdihi, esra bi abdihi. Kulunu diyor. Allah'a kul olmak çok büyük bir şereftir. Ebu Yezid-i Bestami Kaddesallahü diyor ki, insanlar diyorlar Allah bizimle hesap görürse perişan oluruz. Keşke bizimle hesap görmeseydi. O diyor keşke benimle hesap görsün. Niye diyorlar ona? Sen kendi ameline güveniyorsun. Yok diyor, güvenmiyorum. Yalnız hesap arasında Allahu Zülcelal benimle hesap görürken bana belki diyecek ya kulum. O Allah'ın ya kulum bana dediği zaman da yeter. İsterse beni cehenneme götürsün, beni nereye götürürse götürsün. Ya kulum derse kul o kadar kulluk vazifesi yapmak Allah'ın hoşuna gidiyor. Çünkü biz kul olarak dünyaya gelmişiz, Allah da öyle seviyor. İbadet de kulluktur yani. Bak başımızı secdeye koyuyoruz. En şerefli olan yüzümüzü, insanların yüzü en şereflidir. Allah için yere koyuyoruz. Allah seviyor. Kulluk vazifesini yerine getirmek Allah'ın yanında çok makbuldür. Bu gece bahusus bizden geldiği kadar Allah-u Zülcelal yalvaralım, dilekçemizi verelim. Çok güzel yazalım dilekçeyi. Her taraftan böyle yalvarma, huzurla, böyle kul olarak kendimizi Allah'a göstermek suretiyle dilekçemizi verelim inşallah. Allah-u Zülcelal bizi öbür senenin bu gecesine kadar günahlarımızı affedecektir inşallah. Sadece günahları affetmesi yetmez. Onun yerine de sevap yazacak inşallah. Çünkü Allah ayet-i kerimede buyuruyor. يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Tövbe edenlerin günahları sevaplarla tebeddül ediyor Allah-u Zülcelal. Onun için sanki defter kitabımız böyle önümüzdedir. Bir tarafı günah, bir tarafı da sevap. O günahları silmesi için Allah'a yalvaralım. O günahların yerinde de gene sevap olarak defterimizi kapatalım inşallah. Bazı Allah'ın evliyaları, bu da Allah'ın vergisidir.
Diyorlar meleklerine, bu sağ ve sol omuzumuzdaki melekler var ya, gelin gelin defterinizi kaleminizi alın, bak ben la ilahe illallah dedim yazın, ben Subhanallah dedim yazın, ben Allahu Ekber dedim yazın. Sanki meleklerini ve defterini görüyorlar gibi ve o şekilde meleklerine diyorlar ki bak bu sevabı yapıyor yazın. Biz de böyle eğer defterimizi, Sırat Köprüsü, Haşr Meydanı, teraziyi, bunları hepsi göz önümüze ara sıra getirirsek diyeceğiz. Kıyamet gününde bu defterim önüme gelecek. Bunun içinde hep sevaplar olursa çok ferahlanacak. Ebedel ebed baki olarak bir hayatı düzeltiyorum bununla. Ama günah olursa baki olarak hiç bitmeyecek. Dünya gibi değil. Dünya gibi geçici değildir. İnsan ölürse her şey bitiyor ama orası öyle değil. Ölüm yok. Ebedel ebed baki kalacağız. Onun için o çok mühimdir bizim için. Her ne kadar dersek böyledir. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde hem bu gece hem ömrümüz oluncaya kadar hayırlarda kullansın, kendimizi nefsimize teslim etmesin, o nefsimizi hayırlarda ve ibadette kullansın inşallah.